Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Casper'ın F2 modeline format atmayı göstereceğim. Arkadaşlar, format atmadan önce açıklama kısmını kesinlikle okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmanızı tavsiye etmiyorum. Aksi takdirde hiçbir mesuliyet kabul etmiyorum. Bunu söyleyeyim baştan. Arkadaşlar, telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapalı duruma getiriyoruz. Kapatıyoruz yani. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Casper Via yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Casper Via F2 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.